Yapasım gelmedi.
O adam galiba restart yaptı, haberiniz olsun. Bu Sion öyle bir yürüyüş yaptı çünkü.
Hız ver iki de bana.
Okey. Hız veriyorum hemen.
Eray'ın böyle yaptığı şeyleri sesli söylemesini çok seviyorum.
Hız veremiyor Soraka'yla.
<laughs> Yo veriyorum.
Tek sıkıntı burada şu an.
QW ile veriyorum. Oho sonra buna da veriyorum.
Harbi hareket hızı veriyor musun lan?
Veriyor oğlum. Q yeteneği aynı etkileri W ile size de sağlayabiliyorum.
Şu an öğrendim.
Bak hareket hızına bak.
Öyle miymiş lan harbiden?
390. Bak azaldı bak.
Vallahi azaldı gittikçe. Oha, şu an öğrenenler videoyu beğensin.
<laughs> Oha.
Ya yok artık.
Yemin ediyorum yeni öğrendim.
Pardon Adro.
Ulan.
Enteresan bir şey oldu bence.
Saçma.
Bunun şeyi yok, teleport yok.
Devam edebilirsin kardeşim.
Güzel takas, eline sağlık. Baya.
Söyleyeydim flash'ını yakmazdın ya. Şey olsun diye bekledim adam. Tek kişi olsun o zaman keser diye.
Aa,
Flash at kanka, çekinme.
atacağım atacağım.
Abi yani yemin ediyorum teleportum var. Atmayı bekliyorum ama maalesef ki teşekkürler yok yani.
Ignite yok. Aa dalabiliriz dalabiliriz.
Kanka Lulu öldü milyona galiba.
Bir dakika, hayır bekle.
Ah be, cana bak.
Ah.
De. Kanka gelemiyoruz.
Karşı kuleye teleport mu?
İyi olmaz mıydı?
Harbi çok iyi olur da.
Kaysa'ya niye? Tam güzel.
Hadi oğlum Adro vur. Vur.
Kanka Talon ejder mi aldı,
Tamam kestim.
Tükür tükür tükür.
ben mi öyle bir şey duydum?
Tam Eray alsın, Eray alsın. Riske atmayın. Hah helal.
Oo, halıyı serdi.
Halıyı serdim kanka.
Güzel güzel güzel.
Bir de oğlum
Halıyı serdi ne
Tam word ya.
ejder sesi.
oğlum?
Aha kanka bu kim? Bariyer mi? Bariyer mi?
Halıyı serdi oğlum ne?
Beyitlerim, beyitlerim.
Ultisi yok, ultisi yok. Güzel, iyi vurdun.
Hala vuruyor. Yam yam çara bak ya.
Sion da geliyor bu arada, haberiniz olsun.
Kanka Kraken'im bitti.
Alırız hemen ya.
Ben yerim buraya geleni şu an.
Yavaş öl de.
Şaka yaptım oğlum, ne ölmesi. Oha, Talon'a ne vurdum lan?
İki tane vurdum. Talon bayıldı.
Ay.
İsim sadece.
Ne oluyor? Ha.
Cin totem diye.
Yani TP var mı? Artık dakika geldi mi?
Yok kanka 14'te geliyor.
Öldüm.
Ben de.
Üzücüydü.
Çok hızlı geldi kanka adam.
Üzgünüm.
Aha.
Oo.
Aa yakalayabileceğim mi?
Patlar mıyım?
Patlıyorum.
Yok ya.
Aa şerefsiz.
Acaba.
Abi Clash mi bu?
Bota geldim.
Yok kardeşim, normal game.
Soraka'nın ultisi var. <laughs> Normal ki.
<laughs> Allah Allah. Abi Clash mi bu?
Na yardım.
Rahat ol. Ah! Üzücü.
Ben base atacağım o zaman.
Görüşürüz abi.
Ben bir de devam. Geri dönüyorum.
Ne oluyor lan?
Burak öldü. Hadi elin dışarıda olsun.
Ne oluyor lan?
Allah. Pardon.
Aha Talon oldum.
Ha, güzel.
Buff vereceğim.
Oğlum <laughs> iyi bak, arkayı temizlediler zaten. Tamam güzel. Al oğlum baronu.
Efsane alacak.
Lan oğlum Eray'a yardım edin.
Tamam, sıkıntı yok.
Alamaz değil mi?
Lan <laughs> Adro'ya yardım edin.
Alamaz değil mi? Alamaz değil mi? Alamaz değil mi? Alamaz.
<laughs>
İyi, iyi.
Çok korktum.
Tamam.
25 gol elimde.
Reset alıp ejderi alalım. Soul'u da alıp sonra direkt bitiririz büyük ihtimalle ya.
Aynen.
Salonu zonlayacak adam var mı?
Alo.
Gitmeden bir 5 hocam. Ah
Tamam.
Full can oynadım lan.
be, ejderi almışlar.
Git artık, git artık. Sevmiyor musun beni? Git artık.
Aa, bir
Çok seviyor seni çok.
Bir daha bitirelim.
orada vade açın bitirin.
Aha, Kai'Sa'nın canı bak.
Ah be.
Biraz bir tık bence geri oynayalım.
Canlara bak.
Talon öldü lan.
Kanka ben vuruyorum.
Adro kalabalık lan.
Alt inhibitor.
Ben 3 inhibitor için oynadım. Topa geldim. İstiyorsan buradan topa yürü. Açtım şimdi kuleyi.
Tamam geldim tapa.
Ben de değilim.
Lan.
Ah be abi. İyi bari bitti galiba.
Güzel lan.
Dur ben şunu götüreyim ya. Hah, götürdüm.
GG güzel oyun lan. Güzel.
Aa, Yone top, Malphite mid.
Oğlum bilsem Doran kalkanı alırdım bu arada ya.
Sıkıntı yok. Oy.
Helal oğlum. Aslanlar.
Çok güzel cleanse'ti de W'm dönmedi.
Ne kanka niye bunu almış bu adam?
Adro nasıl dojladım gördün mü?
Sen benim doja bak.
Geldim.
Fear Amumu'ya. Amumu'ya fear lazım.
Bu arada Malphite yok hala.
Ama mı?
Haberiniz olsun ha, geldi. Herifin aldığı iteme bak. İğrenç eleman ya.
Eray.
Yok ki. Bir şeyim yok şu an, yeteneklerim dönmedi.
Çıkmaz, çıkın çıkın. Ben kimi öldüm? O çok iyi Lux'ı ölmüşüm.
Lux'a ölmüşsün kanka.
Mükemmel mükemmel mükemmel. Bu arada bu oyun kol verin. Unutmayın. Ultilerim var. Jinx çok.
Okey. Menzilini neden korumadım ben? Adamın kalkanı son anda
Oğlum
Oy Bora.
geldi.
var ya, var ya.
Son anda level atladı adam.
İzledim izledim izledim.
Pembe geldi buraya.
Orada şey de var ama Amumu da var. Haberiniz olsun.
Evet. Çok iyi.
Aha, Bora geldim.
Gelmeye çalışıyorum ben de. Kestiniz zaten.
Bu arada çok iyi.
Q'nun OP'liği.
Abi çok
<laughs>
Bunun flash'ı yok.
Ben bu herifi nasıl keseceğim ya?
kesemeyeceksin abi.
Aa.
Ama nehirde.
Tan yediğim için W atamadım.
Amumu da oldu. Ah be.
Abi W Q'mu nasıl yemiyorsun lan?
Ha.
Lux'ı aldım, öldüm.
Ha sen ulti Lux'a mı attın kanka erkenden?
Ben Lux sana vuruyorken Lux'a ulti attım.
Ha ben onu gördüm.
Ama stun yememesine rağmen tak diye patlattı şeyini.
<laughs>
Amumu var. Hala bot side, hala bot side. Bu oldu.
Kanka yoktu ki engage. Oy çok iyiydi. Ah be W yok değil mi?
İki.
GP'nin ultisi var da Jinx ölmez herhalde.
Benim mallığım ya. Ben izlemiyordum o yüzden.
Adro.
NT.
Benim mallığım.
Ent.
NT.
Oo, Malphite de var.
Gördüm.
Al artık.
Kanka çok sıkıntı ya.
Gelir misin bana?
Gelemem çünkü çok arada kalıyorum. Bana da gelecekler çünkü oradan.
Evet işte o yüzden dedim ya kim ultisi.
Kim?
Şimdi hemen.
Bora ne
Oy helal oğlum
Kite'layamaz.
yapıyorsun?
Bora.
Oy.
Mu Mali?
Bilmiyorum ki. Aha. Q geliyor Malphite'a.
Tamam bayağı stunladım.
Attın ultiyi şu an.
Ha öldü. <laughs> Tamam güzel.
Ha, Adro gördün mü?
Gördüm. Adam biliyor ki kanka.
Ya ananı.
Bilirim ben de bu arada.
Nehirde stun atarsın.
Yakalayabilirim.
Geliyorum Adro.
Tekrar açacağım stun.
Aa.
Flash açacak bu sefer.
Flashladı.
Oo.
Tamam tutuyorum Amumu'yu ben. Amumu'yu tutuyorum.
Çok iyi.
Yone bu tarafta.
Çok geç bastım. Çok geç bastım.
Aa.
Çok geç bastım. Ama ultisi varmış daha.
Oyala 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 Eray.
İstemez araya mümkün. Der mi? Dur lan.
Bak nereye kesiyor kanka?
Abo oraya nasıl değdi lan o?
Aman aman. Get.
<laughs>
Neyse. Ya.
Helal.
Çüş çüş.
Adam bütün her şeyi döktü oraya ya.
Adro Malphite.
Lan.
O kadar gelebiliyor mu ya? Vay arkadaş.
Gelebiliyor kanka.
Amına koyayım bir bırakın ya.
Buraya yardım gerekebilir. Ama bence bırak.
Yok, ultisi kaç saniye ultisi geldi.
Abi sen şaka mı yapıyorsun ya?
Eray.
Tamam.
Kaçmaya çalış. Malphite'de ulti yok zaten.
Kaçar mısın?
Tutamaz. Yöne'ye dikkat ama.
Flash atacağım.
Tamam, çıktın çıktın. Baron var. GP ultimiz var.
Alamazlar oğlum. Nasıl
Ben oraya
Alamazlar lan.
alacaklar ki?
gelip oynarım bile.
Bir Jinx de gelecek. Ben de geliyorum. Push attım info. Bakın de.
Tamam.
Tamam öldü bu. Yavaş amamaya dikkat.
Kalkan yayı yok bu arada Yone'nin.
Gel gel.
Direkt ölür.
Tamam kapat.
Öldü adam.
Aa öldü lan. Aa, evet.
Harbi direkt öldü.
O Baron öldü.
Infoya bak.
Biz niye başlamıyoruz?
<laughs> Direkt ölür.
Kanka bunları abi.
Aha geldim sakin.
Ay ulti geliyordu.
Ay!
<laughs>
Be.
Kafama geliyordu.
Ben Drake'i alıyorum. Siz alabilir misiniz onu?
Geliyorum.
Buraya yardım gerek.
Of çok iyiydi.
Bayağı iyiydi. Zhonya'm varsa aynen.
Aynen yöne. Ulti basacak bu. Oynarsınız orayı. Hiçbir şeyleri kalmadı.
Yok oldular.
Jinx ölünce zor.
Buraya derseniz bak.
Helal.
Adro.
Geliyorum.
Tamam.
Ben çok uzağım, Burak geliyor sana.
Aynen kanka.
Güzel flash. Aa, alamet GG ya. Onu salamadım. Yavaş.
Hepsi burada, hepsi burada.
GP yok, ultisi var.
Ultim var.
Yakınlarda da çok uzaksınız. Asaya dördünü de kaldırırdım.
Harbiden ya. Ben de yakın olsaydım oraya bir ulti koysaydım falan çok iyi olurdu.
Ha. Tamam öldü onlar.
Ama mı? Ama mı?
Yone ulti diyecek.
Tamam sonu koydum.
Sıkıntı yok.
Şerefsiz Jinx ya.
Hele.
Full can oynadım lan tüm fight'e. Bir vuruş yemedim bak.
Kerem bir şey söyleyeyim mi?
Bitirteyim mi oyunu?
Çok güzeldi.
Bitir bitir.
Bu aktiviteleri.
Biter biter zaten.
Eline sağlık.
Çok güzel. Eyvallah kanka.
Tamam.
Allah Adro kule ölüyor.
Ölüyorum lan, kuleye vur artık.
Lan oğlum ne yaptın?
Lan oğlum. Tamam güzel.
Ulan Bora soldaki kuleye vuruyormuş.
<laughs>
Evet kanka.
Ben sağdaki kule ölecek sanıyorum.
Şunu
Ölüşe
Ben
alalım, şunu alalım.
bak. O fight ölmedik.
şey yap.
Öldüğüm pozisyona bak. Malphite yönü ultisi üstüme geldi kanka. Oradan full can çıktım. Kule beni kesti.
Lux ulti deneyecek, Jinx ulti deneyecek. Vermedim.
Yayından baktıkları için 2
Nereye bak.
Geç attı.
saniye geç gidiyor.
Ping var ya 3 saniye falan
<laughs> Aynen
Ya.
kaçırıyorlar ya yayından.
işte.
O iyi.
Reset ready alırsın.
Dikkatli olun.
Aynen kanka diyecek internet.
W'm yok. Of.
Çok güzeldi be oğlum
Çok iyi, çok iyi.
Amına koyayım. Ultiye bak benim.
be.
Burak'ın ultiyi görmediniz.
<laughs> Neyse G G. G G G G.
Eray, Eray. Çok güzel lan.
GG.
Güzel lan.
Gram uçarı oynayasım yoktu ama hakkını verdik bence.
Gerçekten çok iyiydi.
Tamam saldım.
Allah.
Ve beat atamadı mı?
Burak geldim. Aa, W'su mu harcadı o? Geldim.
Evet.
Daha yok.
Nadro'da.
Helal olsun.
Oy beleş XP. Bana yarıyor.
Allah razı olsun.
Bot da bana yarıyor. Aha. Bir dakika. Çok iyi.
Helal abi.
Güzel VP. Kanka E'min amacı kuleden hasar yedirtmekti.
SS burası bu arada.
Yanlışlıkla seni öldürtüyordum.
Fiddle sende.
Şifam vardı ya o yüzden.
Ama yemiş kuleden hasarı. Bir tane yedi bu arada. E'm işe yaradı.
OSS.
Arkada.
Şunu yapar mısın?
Samir'e verdi.
Oğlum Zed gerçekten gerçekten dümdüz yürümüş mü lan?
4 kişilerdi arkadaşlar bu arada. 4 bot.
Base atmak yerine.
3 kanka.
Ama kesemezsin onu.
Evet o saçma bir çer, dikkat.
Oha oha oha, respect.
Oğlum ölecek lan Bora. Şey yapar mıyız?
Bir şey var burada belli. Hepsini yediniz.
Çok güzel güzel, devam devam devam.
Hepsini yediniz. Note'un flash yok. Buna da bunu.
Pasif var, pasif var.
Oo yavaş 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 Johnny.
Al al al.
Ben burayı ittireyim mi?
Al al.
<laughs> Hayda ne oluyor? İlk item yine QSS.
Bak yine herif yine QSS almış ya.
Ama kesti Kerem bu sefer.
<laughs> Oğlum ne kadar komik bir adam ya. Kessene şunu. Sıfır hasar herif gitmiş aldığı iteme bak.
Evet. Harbi adam yine cıva almış ya. Ama bize yazdı burası hocam.
Psikopat herif ya.
Burası bize yazdı.
Al al bir şey olmaz.
3 kill aldım, param var. Niye bana geliyor?
Ama <clears throat>
Oo. Aha.
Güzel attı kanka bana. Flash'ım vardı da dedim.
flash atsaydı
Var mı?
Değmez ya.
kaçardım bu arada çok rahat.
Aynen kaçardım ama dedim dojlarım.
Aslında evet, ben senin Q'sun.
Adam çok güzel geriye salladı.
Ejderi verdik.
Ha?
Samira ne olur bozma ya.
Hatta kat.
Bir bakabilecek var mı?
Yetişmem.
Bir dakika, bir dakika.
Yardım var mı yardım?
Çıkmıyor. Samira geliyor buradan.
Kanka buradan buradan.
Dön istiyorsun oraya.
Aa.
Lan bir kişi ölse, Zed ölse.
Kanka canlara bakar mısın ya?
Öldüm ben de.
Oğlum niye aksiyon arıyoruz ki?
Hayır bunlar niye böyle
Nereye gitmem lazım ya.
Sonsuz puşu var
Bunlar manyak
mal mal oynuyor ki
bu herifin ya.
bu arada.
anlamadım ya.
Tam
Predatör yok. Oğlum bu
Aa.
yırtıcısı yok.
adam gerçekten korku filminden çıkmış gibi oynuyor.
W.
Dikkatli olun da.
Kesti.
Aha çok iyi.
Oo, oo, uf, uf, uf.
Aha. Oy!
Oğlum var ya Eray'ın
Eray'a yaz buraya.
Eray.
<laughs> Kanka izliyordum.
Vallahi oynadım biliyor musun? Bayağı iyiydi Eray.
Eray çarı çekti kulenin altına, bastı S'ye bekliyordu böyle.
lan Eray var ya. <laughs>
Hala izliyorum, dur kanka.
İzle izle.
Hala izliyor.
<laughs>
Burada Fiddle var.
Sanki yardım edebilecek.
Olsun bakayım ha, tamam.
Yürüme yürüme. Burada Fiddle var.
Çok iyi abi.
Note Fiddle burada.
Eray var ya.
Yokuz.
Alırız lan bu kuleyi. Zed geliyor.
Zed geliyor. Büyük ihtimalle Fiddle da ulti atacak
Aynen Zed geliyor.
Evet
oraya.
Ben kaçtım, ben kaçtım.
tapta.
Aa, Fiddle buradayım.
Da.
Tamam tamam aldınız zaten ya.
Tamam çok iyi abi.
Alamete vursun yeter.
Lan. Ben ne yaptım?
Çok iyi düşündün de, çok iyi düşündün de.
Ah be.
Düşünce güzel ama iş yok. Aha.
Ah be.
Ah W gelmiyor.
Kanka.
Gerek yoktu be.
Oğlum aklımızdakileri yapamıyoruz.
Burak.
Aslında seni
Kanka
Ben bottan oynadım
kurtarmış.
bu arada bu bottan çıkmıyor.
ya.
Artık bir şey yapmanız lazım. Yemedin ya jungle'ın arkamıza gelmesi lazım.
Yapıyorlar, yapıyorlar.
Burak bak buraya hemen.
Aynen kanka Aras
Aha aha
Burak hemen buraya gel.
Kargo.
Burak Burak.
Kanka hiçbir şeyim yok benim bak.
Fiddle'ın ultisi var. TP geliyor.
Hiçbir şeyim yok.
Tamam, biz bıraktık.
Set TP'si var mı?
Yok.
Var.
Yok yok lan teleport yok.
Aa,
Zort.
Of.
yani salacak direkt.
Sürekli bir şeyler veriyoruz abi.
Ulti.
Kanka var mı bir şey? Şunu kessin ya.
Helal.
Evet.
Asist aldım.
Ultin var. Samira'ya getirdim. Samira'ya getirdim. Getiremiyorum. Sıkıştım. Samira, Samira, Samira.
Ignite attım.
İttirdim ittirdim Samira'yı, bir şey yapamadı.
Kes onu, kes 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 kes. Çok iyi.
Çok güzel. Elo'ya çok vuracak, çıktım.
Oo kaç. Tehlikeli.
Attım ona stun'ı, stun attım, vur.
Vurdum.
Güzel.
Ölmeyeceğiniz.
Tamam tamam.
Çok iyisiniz. Alameti de Allah.
Tamam kaç bundan.
Tamam ben
Vur
Çok iyi. Onu da
öldürmeyeceğim.
vur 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 vur.
aldınız.
Allah.
Alamet.
Kanka alamet ejder baron ne var?
Öldü.
Kule. Kule önce kule önce kule.
Kule kule alalım.
Tamam, siz gidin başlayın, biz bunu
Kule alamet
Oraya alalım.
alırız iki kişi bile.
ya.
Adro <laughs> iki kere doğru.
Kanka.
Evet.
Samira.
Eray inanılmaz heal atıyor.
Oh.
Süper can basıyorsun.
Ya, aynen.
Fight'a girişik yapmaktan ne yapacağımı şaşırdım.
Herifler de
Salsam mı midi alameti ya?
Evet.
Sal baskı olsun yani bir şekilde.
Aynen bence de.
Çok güzel kazık atar.
Yardım gel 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 gel.
sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Abi bir tane daha, ah be.
Ah be oğlum be. Neyse.
Vur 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 oğlum.
Adro Gaming, Adro Gaming.
Yavaş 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 yavaş.
Güzel. Ben bunlara
Bakıyorum her yere.
Alamet hayatta tutalım.
oynayabilirim bak.
Alamet hayatta tutalım.
Neşe başlayabilirdik az önce.
Tam dönelim. Aha.
Bence başlamayın işte.
Atlayayım mı buna?
Tuttum. Dümdüz tuttum. Bunu da tuttum.
Tamam, buna da buna da.
Bunu da tutacağım.
Tamam, öldü öldü.
Tamam abi çok iyisiniz.
Hadi Baron.
<laughs> Allah kekolar ya.
Eray'a yapıştım. Her fight Eray mı beni koruyacak lan dedim. Ben Eray'ı korudum. <laughs> Çok iyiydi lan Eray.
Vallahi
Güzel.
base atmam lazım da totemlerim yok.
Aha.
Lan ne yapıyordu?
Kessin kanka beni.
Helal. Yani eksikler.
Fiddle'a dikkat.
Kessin kanka.
Eray bana bakman lazım.
Şuraya, şu arkaya, arkaya.
Dur bekle, ben arkaya gidiyorum.
Aha aha.
Ya kes kes şunu kes.
Tamam susturdum.
Zonya bastı. Sıkıntı yok, trollü.
Gel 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 Samira'ya gel.
En gerideyim. En gerideyim. Mümkün değil, ulaşamıyorlar bana.
Çok güzel.
Burak gelsene şunu dövelim ya.
Göremiyorum. Ay iyi ölmedim.
Kanka sen onu kes. Tamam güzel.
Eray fulle.
Tamam.
Benim
Fulluyorum.
Başlayın, başlayın.
build'in olayı bu abi işte. O yüzden bu build.
Tamam devam et.
Aldık.
Adro ultimle can verdim.
Beni çok unuttular ya.
Kanka.
Beni görmüyorlardı.
<laughs>
Direkt arkalarından geldim.
Evet evet.
Şey yapın. Ben burada farmlara buff vereceğim.
Geliyorum. Ama 15 saniye ya.
Bitmez bence ama emin misiniz? Aynen.
Kule mule alırız belki.
Hayır şey buff.
Ultim gelecek, ultim gelecek.
Kule al çık. Kule al çık kanka.
Yok lan, bitiririz bence.
Aa, role bak.
Bak atlıyorum bunu.
Trolledi ki bitti.
Tamam. GG bitti bitti.
Size de dikkat. Dönüp ulti atabilir. Çok iyisin.
Aha bu işte plan.
GG.
Taktik bu.
Tamam ellerinize sağlık.
Nexus.
Çok ve bir
GG! Özel bilet birincilik.
Helal.
Oh be.
güzeldi.
Of.
Ya.
Özlemişiz.
Aslanlar.
Class.
Özlemişim. Vallahi özlemişim ya. Elinize sağlık.
Oğlum e-spor tadı maç, e-spor maçı tadında.
People talking, let them hate. Ain't no party.